Herkese merhabalar. Bugün Hatay Defne'deyiz. Hatay Defne'de zeytin ağaçlarının olduğu, harika bir doğanın olduğu ve şu anda inanılmaz derecede güzel bir havanın olduğu Hatay Defne'de 101 metrekare Hüsamettin Bey'e yapmış olduğumuz prefabrik evi gezeceğiz. Bu prefabrik ev 2,50 tavan yüksekliğine sahip ve pencereleri beyaz olan bir prefabrik evdir. Burada 9 metrekare bir veranda bizi karşılıyor. Bu verandadan içeri girdiğimizde ise toplamında 92 metrekare bir prefabrik ev içeride bizi karşılıyor. Gelin hadi bu prefabrik evi beraber bir gezelim diyorum. Bu prefabrik evin içerisine girdiğimiz zaman ise bize çok güzel bir salon mutfak karşılıyor. Çok geniş, çok ferah bir salon mutfak. Biliyorsunuz Hatay'da aileler hep kalabalık. O yüzden de böyle salonlar gerçekten ihtiyaç. Bu salonda salon mutfak bir şekilde çok güzel mutfak tezgahı bulunmakta. Bu mutfak tezgahının hemen arkasında bir kiler tasarlanmış. Bu çok önemli. Görmüş olduğunuz gibi mutfaktaki tüm ürünler kilerin içerisinde bulunabiliyor. Buradan geldiğimizde ise sağ tarafta bizi bir çocuk odası karşılıyor. Hemen çocuk odasının yan tarafında ise bir banyo var. Bu banyo kısmına bakıyoruz. Banyodan içeri geldiğimizde ise burada bir çocuk odası daha var ekstradan. Ekstradan burada bir banyomuz daha var. Ebeveyn banyosu. Ve bu banyonun hemen ilerisinde ise bir yatak odası daha bulunmakta. Bu gibi prefabrik evleri ve tüm fiyatları, modelleri ekstradan prefabrikevim.com'dan bulabilir. 553 900 35 10'dan bize ulaşabilirsiniz. İdeal Ev'den Emre ben. Görüşmek üzere.